Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzda özellikle boks yürüyüşü ile ilgili birkaç not düşmek istiyoruz. Bu konuda çok soruluyor. Şimdi öncelikle gardımızı aldıktan sonra geçen derslerde e, çokça ifade ettik. İleri geri doğru yürüyüş konusunda bir iki not düşmek istiyoruz. Bak önce topuklarımızı e, bir boks gardında yere değmemeye çalışacağız. Yani mümkün olduğu kadar yere değmeyeceğiz. Burada boks reaksiyonunu düşünün. Yani çok fazla zıplamadan, şu da değil, hafifçe yani birkaç santim ileri geri gidişi bir on santim kadar ileri geri ileri geri şeklinde e, gerçekleştirebilmemiz mümkündür. Yürürken rakibin üzerine gideceğiz. Mesela rakip aramızda mesafe var. Bak dikkat edin. Yürüyoruz ileri doğru. İleri doğru yürüdük. Kadrajın dışına çıkmamaya çalışıyoruz bu arada. Geriye doğru giderken yine bu şekilde yürüyüşümüzü bu tarz çerçevede gerçekleştiriyoruz. Dikkat etmemiz gereken unsurlardan bir tanesi, buradan ileri doğru gidecekken hangi ayağımız ilerideyse önce o ayağımız hareket ediyor, gerisi de onu takip ediyor. Mesela öndeki ayağımızı biz on santim kadar ilerlettik diyelim. Arka ayak da on santim kadar onu takip ediyor. Düzeni bozmadan onu takip ediyor. Bu şekilde gittik. Geriye doğru giderken arkadaki ayak kaç santim geriye doğru gitmişse öndeki ayak da onu takip ediyor. Duruşu yine bozmuyoruz. Bu şekilde, bu şekilde. Tabi burada topuğu yere çakmıyoruz. Sanki topuğumuzun altında raptiye var gibi küçük bir boşluk bırakıyoruz. Çünkü topuğu yere çaktığımız zaman burada e, kaçabilme şansımız olmaz. Burada yumrukları atar dururuz. Adam çevremizde oynar, ileri doğru, geri doğru gider. Ona karşı hiçbir şey yapamayız. Onun için topuğu çakmadan ileri, geri. Evet. Şu. Evet, buna dikkat edeceğiz.